Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber SteelSeries, bakayım burada modeline, R T X üç, aynen R T X üç galiba, öyle bir model inceleyeceğiz. Bunu ben MediaMarkt'tan mı Teknosa'dan mı, Teknosa'dan aldım pardon. Yaklaşık e, bir üç yüz bir dört yüz gibi bir fiyata aldım arkadaşlar. Ben de tam hatırlamıyorum. Öyle bir fiyata almıştım. Şimdi arkadaşlar buna bir kutu açılımını yapacağım sizlerle beraber. Ben bu kutuyu gerçi orada açmıştım test etmek için. Test etmedim de gerçi bakmıştım yani. Şöyle pardon. Şimdi bir bakayım bakalım içinde neler var. Açın bakayım oğlum. Şimdi şuradan zaten ben bunu yırttım ama pek, pek bir anlamda şöyle kalkmayacak. Tamam. Şöyle açtım. Şöyle siyah kutunun içinde geldi. Bu kutunun içinde başka bir şey yok arkadaşlar. Şöyle. Alttan. Allah dur kayıyordu. Tamam işte bu böyle attım. Şunu şuraya atalım. Aynen. Şöyle. Açtım abi. Şunu da şöyle ters çevireyim. Evet abi. SteelSeries. Bakayım o tekrar modeline. Neyse siktir et. SteelSeries kulaklığımız arkadaşlar. Bu PlayStation dört, Xbox One, Xbox Series ve bilgisayar uyumlu arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl çıkartacağız? Şuradan. Allah bismillah. Şöyle çıkarttım. Çok güzel arkadaşlar. Dur, dur dakika. Şu jelatini ben bir sökeyim. Herkesin hayali zaten bunları sökmek. Gerçi çok bir anlam ifade etmiyor ama olsun. Tamam şöyle. Tamam şuradan çekecekmişiz, tamam. Şöyle kamera kardeşine de göstereyim. Tamam. Şöyle kulaklığımız geldi. SteelSeries. Şimdi bunun burada birkaç adaptörü falan da çıkıyor. Çıkartamıyorum ama burada işte bir PlayStation uyumlu falan adaptör, adaptörleri falan var. Evet, ben bunu kurulumunu videosunu çekerim arkadaşlar isterseniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu tam bitiriyordum. Burada bir tane galiba bir çay falan göndermişler. Bu ne lan? Dur, dur bakayım ben bunu. Bu ne lan? Şunu arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Bir de bu ne? Bunu da tam olarak bilenler yazsın. Bakayım bunu açayım ya. Galiba bir iyi kazıklandığınız falan yazıyor. Enayi falan yazmasınlar da bin beş yüz lira bir kulaklığa verdik yani. Love it falan diyor. Aşk mı lan bu yüzden amına koyayım?
Evet abi açtık. Bu ne? Uyarlama testini tatmin. İngilizcem benim bu kadar etmiyor. Love it. Hate it. <laughs> Nasıl nasıl siz yaptık diyor yani kısacası. Şimdi arkadaşlar ben bunun bir testini yaparım. Ee, yani performansını yaparım. İyi günler. Lan aman oğlum sonra şey diyor, bir şey alamadım. Neyse arkadaşlar, iyi günler.